Çok enteresandır. Taammüden bir insanı öldürenin de ebedi cehennemlik olduğunu Cenab-ı Hak beyan ediyor. Yani kasten bir insanı öldürdün, senin yerin ebediyen cehennem. Bunun kefareti yok. Ha taammüden değil de efendim ne bileyim nişan almışsın bir hayvana, kazara bir insan öldü. Ha cezası olan budur. Kazara işlediğiniz cinayetin kefareti vardır. Kefareti verir ancak velisi isterse bu kefaretten de vazgeçer. İster alır, ister hayır cezanın uygulanmasını ister. Çünkü efendim tesadüf de olsa orada kısas hükmü cari olmuştur. Evet. Yani doğmuştur. Kısas hukukunun kalkması için kefaretinin ödenmesi, bedelin ödenmesi gerekiyor. Bu da velinin, tarafın hakkıdır. Ya isterse bağışlar, isterse uygular. Yani olay bu, bundan ibaret.